Davranın. Merdü meydan vaktidir.
Yeniçeri kullarınız vereceğiniz buyruğu beklemektedir sultanım.
İmparatorlukta yeni bir devir başlayacak.
Taht benim ayağıma gelecek.
Kendi ellerinizle devletinizi teslim ediyorum.
Teslim etmek yok! Devletimin yaşaması için şeytanla iş tutmam gerekse tutarım.
Canınızdan endişe etmekteyim.
Ecel gelse önüme taş koyamaz.
Şehrin dışına kuş uçmayacak Lala.
Merak buyurmayın sultanım.
Ben başaracağım Minotto.
Adalet için.
Kimsin sen?
Giovanni Giustiniani.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunca gayret, bunca ter Konstantiniye'nin fethi içindir.
Mehmed, Fetihler Sultanı Salı günü T R T bir'de.